Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.